Merhaba arkadaşlar, bugün Martı yayınlarının denemesini çözeceğiz. Aşağıda tablo birde verilen ifadelerin her birinin değeri tablo ikide verilen ifadelerin her birinin değeriyle çarpılıyor. Elde edilen çarpımların her biri aşağıdaki tabloda boş bölümlere yazılıyor. bir üzeri eksi üç bir demek. beş üzeri sıfır bu da bire eşit. beş üzeri eksi iki bir bölü yirmi beş. dört üzeri eksi bir de bir bölü dörde eşittir. Bu ifademiz de arkadaşlar bir buçuğa eşit. Bunları teker teker çarpıp buradaki bölümlere yazacağız. sıfır ile beş üzeri eksi ikiyi çarparsak sıfır, hatta sıfır ile hepsini çarparsak sıfır olacaktır. bir üzeri eksi üç ile bunları çarparsak bir bölü yirmi beş, bir bölü dört ve bir buçuk olacaktır. Yine bir ile bu sayıları çarparsak bir bölü yirmi beş, bir bölü dört ve bir buçuk olacaktır. Bize neyi soruyor? Seçilen bu sayının basit bir olayın olma olasılığını alabileceği herhangi bir değer olma olasılığı kaçtır diye soruyor. dokuz tane durum var. O yüzden tüm durumum dokuzdur. Fakat bir olayın olma olasılığı birden büyük olamaz. O yüzden bir buçukları eleriz. dokuzdan da iki çıkarsa yedi olur. Cevap yedi bölü dokuz yani A seçeneği. İkinci sorumuz. A sıfırdan farklı olmak üzere A üzeri sıfır eşittir bir demiş. E, suyu ve limon suyunu karıştırıp bir limonata oluşturuyor. Bize su miktarını soruyor. Limon suyu arkadaşlar yedi çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki eşitmiş. Bu ifade de neye eşittir arkadaşlar? sıfır virgül yetmiş beşe eşittir. Limonatamız ise iki çarpı on üzeri sıfır artı üç çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi ikiye eşitmiş. Bu da neye eşittir arkadaşlar? iki virgül otuz beşe eşittir. Limonatadan yani iki virgül otuz beşten sıfır virgül yetmiş beşi çıkartalım. O zaman cevabımız ne olacaktır? bir virgül altmış olacaktır. Bu da yüz altmış bölü yüz demektir. Sıfırlar sadeleşirse on altı bölü on yani bir virgül altıya eşittir aynı zamanda. Hangisinin sonucu bir virgül altı kareköklerden bakalım. Bu ifade yani iki virgül elli altı eşittir arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor. iki yüz elli altı bölü yüz diye yazılıyor. iki yüz elli altı on altının karesi, yüz ise onun karesi olduğundan dışarı böyle çıkar. Bu ifade de bir virgül altıya eşittir. Yani cevabımız D seçeneği.
Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bir çeyrek altının kalınlığı on sekiz milimetre, Cumhuriyet altının kalınlığı ise seksen milimetreymiş. Bunlar aynı hizaya gelecek şekilde üst üste getiriliyor. O zaman ne yaparız arkadaşlar? on sekiz ve seksenin ekokunu alırız. Bunun ekokunu alırsak bu ifadede yedi yüz yirmiye eşittir. yedi yüz yirmi eşit. Şimdi çeyrek altının kaç tane olduğunu bulmamız için ne yaparız? Çeyrek altının kalınlığı neydi? on sekiz milimetreydi. Ee, o yüzden yedi yüz yirmiyi on sekize böleriz. Burada da yedi yüz yirmiyi seksene böleriz. yedi yüz yirmiyi on sekize bölersek cevabımız kırk olacaktır. yedi yüz yirmiyi seksene bölersek cevabımız dokuz olacaktır. Bize altın sayısını soruyor. kırk tane burada var, dokuz tane burada var. Toplarsak cevabımız kırk dokuz olacaktır. Dördüncü sorumuz. Eğim eşittir dikey uzunluk bölü yatay uzunluk formülüyle hesaplanır. Burak fen bilimleri dersinde ışığın yansıma konusunu öğreniyor. Görüldüğü gibi gelen ışığın ayna normaliyle yaptığı açı, yansıyan ışığın ayna normaliyle yaptığı açı eşittir. Yani ayna normali açıortaydır. Burak aşağıda verilen şekilde yansıyan ışığı doğru bir şekilde çiziyor. Biz de çizelim yansıyan ışığı doğru bir şekilde. Şu şekildedir arkadaşlar. Burası kaç birim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş olacak. Yani bu şekildedir. Buradaki açıyla buradaki açı açıortaydır. Eğim neydi arkadaşlar? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Ya burası bir birim, burası beş birim olduğundan eğimimiz bir bölü beştir. Yüzde kaç dediği için burayı yüze eşitleriz. yirmi bölü yüz olur. Demek ki eğimim yüzde yirmidir. Yani C seçeneği. Geldik beşinci sorumuza. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir karekök içerisinde A kare çarpı B'dir. Ahmet Eren ve Gökhan isimli üç arkadaş seksek oynuyorlar. Bu amaçla okulun bahçesinde aşağıdaki şekli çiziyorlar. Her bir kare özdeş olup dört birim karedir. Ahmet'in attığı taş üçüncü kareye geliyormuş. Demek ki Ahmet, Ahmet'in taşı buraya geliyormuş. Eren'in attığı taş sekizinci bölgeye, yani buraya geliyormuş. Gökhan'ın attığı taş ise altıncı bölgeye, yani buraya geliyormuş. Üç arkadaşın attığı taşların başlangıç çizgisine olan dik uzaklıkları birim cinsinden aşağıda verilenlerden hangisi olabilir diye soruyor. Arkadaşlar bu özdeş bir kare olduğundan ve alanı dört birim kare olduğundan bir, ke-, bir kenarı iki birimdir. Burası da iki birimdir. Burası da iki birim, burası da iki birim, burası da, burası da, burası da. Bu şekildedir. Hatta bütün kenarları iki birimdir diyebiliriz. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Ahmet dört birim ile altı birim arasındadır diyebiliriz. Karekök içerisine alırsak yani kök on altı ile kök otuz altı birim arasındadır Ahmet. Şimdi e, Gökhan'a bakalım. Gökhan arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz. sekiz ile on arasındadır. Yani kök altmış dört ile kök yüz arasındadır. Şimdi Eren'e bakalım. Eren iki, dört, altı, sekiz, on. on ile on iki arasındadır diyebiliriz. Yani kök yüz ile kök yüz kırk dört arasındadır. Bize neyi soruyordu? Üç arkadaşın attıkları, ta-, attıkları taşların başlangıç çizgisine olan dik uzaklıkları birim cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyordu. Şimdi tek tek inceleyelim. Bunu içeri atarsak iki, iki üzeri iki diye girer. Yani dört çarpı üç bu kök on ikiye eşittir. Bu da kök on altı ile otuz altı arasında değildir. O yüzden A şıkkını eleriz. B şıkkına bakalım. altı içeri otuz altı diye girer. otuz altı ile de üçü çarparsak yüz sekizdir. yüz sekiz bu aralıkta mı? Evet. O yüzden cevabımız Bursa. Geldik altıncı sorumuza arkadaşlar. Ne demiş bize? Aşağıda sütun grafiğinde bir kırtasiyede Eylül ayında satılan kalem çeşitleri ve sayıları verilmiştir. Uçlu kalem bin iki yüz, kurşun kalem altı yüz, tükenmez, tükenmez kalem bin, pilot kalem ise sekiz yüz kadarmış. Bu kırtasiyede Ekim ayında kalem satışları Eylül ayına göre aşağıdaki şekilde değişmiştir. Uçlu kalem ve kurşun kalem sayısı iki yüz azalmıştır. Uçlu kalem ve kurşun kalem iki yüz azalırsa arkadaşlar uçlu kalem bin olur. Kurşun kalem ise dört yüz olur. Pilot kalem ve tükenmez kalem dört yüz artmıştır diyor. Pilot kalem ve tükenmez kalemi dört yüz arttıracağız arkadaşlar. Pilot kalemi dört yüz arttıralım. sekize dört eklersek ne olur? bin iki yüz olur. bine dört yüz eklersek ne olur? bin dört yüz olur. Hepsini toplayalım şimdi. bin dört yüz artı bin iki yüz artı bin artı dört yüz. Toplayalım bunları. Bunların hepsini toplarsak arkadaşlar kaç ediyor bakalım. dört bin ediyor. dört bin. Demek ki ben bunu daire grafiğinde çizmem için üç yüz altmışa karşılık gelen sayım ne? dört bindir değil mi?
O zaman bize neyi soruyor? Bunların e, daire grafiği hangisidir diye soruyor. Pilot kaleme bakalım. Pilot kalem şu an ne kadardı? bin iki yüzdü. O zaman bin iki yüze karşılık gelen derece kaçtır diye bakalım. Çarpalım bunları. üç yüz altmış çarpı bin iki yüz eşittir x çarpı dört bin olur. Her iki tarafı dört bine bölerim. Buradan arkadaşlar x yüz sekiz olur. X neydi? Pilot kalemdi. Pilot kalemin yüz sekiz olduğu tek şık D şıkkı. O yüzden cevabımız Denizli. Geldik yedinci sorumuza. Bir balerinimiz var arkadaşlar. Balerinimizin adı Zeynep. Zeynep birinci bölgede doğrusal ve M eşittir bir olacak şekilde, yani eğimi bir olacak şekilde Z noktasından harekete geçip birinci çizgi üzerinde duruyormuş. Eğimi bir ise arkadaşlar ne olması gerekiyor? Önce biz birinci çizgiye olan uzaklığına bakalım. bir, iki, üç, dört birim değil mi? Yani şöyle bir üçgen olması gerekiyor. dörde dört şeklinde bir üçgen olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Demek ki bu şekilde ilerliyor. Burası dört, burası dört olursa çünkü eğimi bir olacaktır. Daha sonra durduğu noktadan doğrusal olarak M eşittir iki buçuk olacak şekilde harekete geçip ikinci çizgi üzerinde duruyor diyor soru. Söylüyor. Ee, bakalım şimdi bir, iki, üç, dört, beş. O zaman beşe iki olmalı değil mi? Çünkü beş bölü iki, iki buçuğa eşittir. Yani şuradan bir, iki olacak burası. Burası da beş birim olacak. beşe iki. Daha sonra durduğu noktadan doğrusal olarak m eşittir bir virgül yirmi beş olacak şekilde harekete geçip üçüncü çizgi üstünde duruyor. bir virgül yirmi beş neye eşittir arkadaşlar? yüz yirmi beş bölü yüze eşittir. Sadeleştirirsek bu da beş bölü dörde eşittir değil mi? Yani burası dört birim olacak. bir, iki, üç, dört. Burası beş birim olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da neye tekabül ediyor arkadaşlar? E noktasına tekabül ediyor. Cevabımız A seçeneği. Geldik sekizinci sorumuza. Hande Hanım market arabasıyla alışveriş yapıyormuş. Hande Hanım marketlerini market arabası yardımıyla arabasının bagajına taşıyor. Market arabasını merdivenlerden indirirken engelli rampalarını kullanıyor. Aşağıda Hande Hanım'ın arabaya gidene kadar kullandığı üç tane engelli rampası vardır. Rampaların eğimi arttıkça market arabası o rampadan inme hızı artar. Buna göre Hande Hanım'ın üç rampadan inme hızı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır diye soruyor.
Bakalım. Şimdi arkadaşlar burası on beş, burası on beş, burası on beş olduğu için şurası kırk beştir. Burası otuz, burası otuz, burası otuz olduğu için burası da nedir? doksandır. Eğimi dikey uzunluk bölü yatay uzunluk olduğu için kırk beş bölü doksandır. Sadeleştirirsek bir bölü iki eşittir. Şimdi buraya bakalım. yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz olduğu için burası seksen dört. otuz iki, otuz iki, otuz iki olduğu için burası da doksan altıdır. Eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluk olduğu için seksen dört bölü doksan altı eşittir. Bu da sadeleştirirsek yedi bölü sekiz eşittir. Yine burası arkadaşlar yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi. Burası otuz altı, otuz altı, otuz altı olduğu için burası seksen bir. Burası da yüz sekizdir. Eğimimiz dikey uzunluk bölü yatay uzunluktan seksen bir bölü yüz sekizdir. Sadeleştirirsek üç bölü dört olur. Buradan da sıralamaya çalışırsak arkadaşlar ne olacaktır? iki, üç ve bir olacaktır. Cevap A seçeneği. Geldik dokuzuncu sorumuza. Ceyda'nın iki farklı kumbarasındaki günlere göre para miktarı aşağıda doğrusal grafik ile gösterilmiştir. Grafik günlere göre iki kumbaradaki para miktarını veriyor. Buna göre kaçıncı günün sonunda Ceyda'nın birinci kumbarasındaki para ikinci kumbarasındaki paranın on iki katı olur diye soruyor. Fark ettiyseniz ikinci kumbaraya hiç dokunmamış. İkinci kumbaradaki para her zaman seksen. Bize neyi soruyordu? İkinci kumbaradaki paranın on iki katı olur. Yani seksenin on iki katı olmasını istiyor. Yani dokuz yüz altmışı arıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz biliyoruz ki burası beş birim, burası da seksen birimdir değil mi? Yani bunun eğimi seksen bölü beştir. Peki hatırlarsanız x'in katsayısı bize daima eğimi veriyordu. O yüzden biz bunun denklemi şu şekildedir diyebiliriz. Y eşittir seksen bölü beş x'tir diyebiliriz değil mi? Y'nin dokuz yüz altmış olmasını istiyoruz. Yani dokuz yüz altmış eşittir seksen bölü beş x olacaktır. X de buradan ne olacak arkadaşlar? altmış olacak. Denizli. Geldik onuncu sorumuza. Aşağıda bir koordinat sistemi üzerinde A B C D dikdörtgeni çiziliyor. Dikdörtgenin A B kenarı şekilde görüldüğü gibi x ekseni üzerindedir. A noktasının koordinatları A virgül A eksi altı bölü üç, B noktasının koordinatları B virgül iki B eksi otuz bölü yedi eşitlikleri veriliyor. Buna göre A B kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar bu A noktası x ekseni üzerinde olduğu için x'i vardır, hatta x'i A'dır, y'si sıfırdır diyebiliriz değil mi? Yani A eksi altı bölü üç sıfıra eşittir. Yazalım bunu. A eksi altı bölü üç eşittir sıfırdır. Buradan da a eksi altı eşittir sıfırdır. A da buradan altı çıkacaktır. Demek ki şu nokta altıya sıfır noktasıymış. B noktasının koordinatları da yine x ekseni üstünde olduğu için şunun da sıfır olması gerekiyor değil mi? Bunu da yapalım. iki b eksi otuz bölü yedi eşittir sıfırdır. Yani iki b eksi otuz eşittir sıfırdır. iki b eşittir otuz. B de buradan on beştir. Demek ki bu noktada arkadaşlar B'ye sıfır noktasıydı. Yani burası da on beşe sıfır noktasıdır. Bize neyi soruyor? A B uzunluğunu soruyor. Şu uzunluğu soruyor. altıdan on beşe kadar olan ki uzunluk kaçtır arkadaşlar? on beşten altıyı çıkartırsak cevabımız dokuz olacaktır. Aşağıda bir fabrikanın üretmiş olduğu zincirler veriliyor. Bu zincirlerin her halka kalınlığı çember şeklindedir. Zincirlere halka ekledikçe uzunluktaki değişim aşağıdaki şekilde veriliyormuş. Bu arkadaşlar on santimmiş. İki halka ekleyince bunların uzunluğu on sekiz olmuş, sonra yirmi altı olmuş. Bu şekilde devam ediyor. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. İki değişken arasındaki doğrusal ilişkiye ait denklem y eşittir sekiz x artı ikiymiş. Bakalım. E, x neydi arkadaşlar? Halka sayısı. X halka sayısını burada bir yazarsak uzunluğumuz on çıkıyor mu bakalım. sekiz çarpı bir sekizdir. sekiz ile ikiyi toplarsak on. Evet oldu. iki yapalım. sekiz çarpı iki on altıdır. on altı ile ikiyi toplarsak on sekizdir. Bu da oldu. üçü koyalım. sekiz çarpı üç yirmi dörttür. yirmi dörde de ikiyi toplarsak yirmi altı. Bu da oldu. Demek ki A şıkkı doğru. Zincir uzunluğu bağımsız, halka sayısı bağımlı değişkendir. Hayır arkadaşlar, zincir uzunluğu bağımlı, halka sayısı bağımsızdır. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Aşağıda dört tane dalgıç bulundukları noktadan deniz altında doğrusal olarak hareket ediyorlar. Dalgıçların hangi doğruların üzerinde geçtiklerinde yanlarında denklemlerle verilmiştir. Buna göre x eksenine paralel olarak hareket etmiştir. Hangisi diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Baştan alıyorum. on ikinci sorumuza geçtik arkadaşlar. Aşağıda dört tane dalgıç bulundukları noktadan deniz altında doğrusal olarak hareket ediyorlar. Dalgıçların hangi doğruların üzerinden geçtikleri yanlarında denklemlerle verilmiştir. Buna göre hangi dalgıç x eksenine paralel olarak hareket etmiştir? X ekseni burası değil mi? X eksenine paralel olması için paralel neydi arkadaşlar? Hiçbir yerde kesişmeyen doğrulara biz paralel doğrular diyorduk. Şimdi D'ye bakacak olursak y eşittir eksi dört. Şu değil midir? Bu şekildedir değil mi? Y eşittir eksi dördün doğrusu. Peki x'e paralel midir? Evet. O yüzden cevabımız D seçeneği.
Bir yamaç paraşütü aşağıda verilen yüksek tepeden bırakılıyor. Yamaç paraşütünün yaptığı hareket aşağıda verilen koordinat sistemi üzerine aktarılıyor. Paraşütün yaptığı hareket doğrusal olup y eşittir eksi x artı dört doğrusu üzerindedir. Paraşüt x ekseni üzerinde durmuştur. Buna göre paraşütün geçtiği noktalardan biri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi buna göre ne yapmamız lazım? X'i yerine yazdığımızda y'nin üç çıkması lazım değil mi? Bakalım. Eksi bir yerine yazarsak burası ne olur? Artı bir olur. bir ile dördü toplarsak beş olur. Olmadı. Eledik. iki yazalım. Buraya iki yazarsak burası eksi iki artı dört olacaktır. Cevap iki olacaktır. Fakat y'si eksi iki diyor. Bu da olmadı. X yerine sıfır yazarsak y'miz dört mü çıkacak? Ona bakalım. X yerine sıfır yazarsak evet y'miz dört çıkıyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. Aşağıda bir apartmana ait dolu e, su deposu veriliyormuş. Bu depoda suyun miktarı beş ay boyunca hiç değişmiyormuş. beş ay boyunca yetmiş beş litre oluyormuş arkadaşlar. Grafiğe bakacak olursanız değişmeyen tek grafik A seçeneğidir. Bakın beş ay boyunca hep yetmiş beşte kalmıştır. Demek ki cevabımız A'dır. on beşinci soru. Geometri tahtası bir zeminin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşuyor. Bir geometri tahtası üzerinde koordinat sistemi oluşturuluyor. Bu geometri tahtası üzerine dört tane oyun hamuru parçalarıyla noktalar oluşturuluyor. Buna göre verilen noktalardan hangisinde bileşenler birbirlerinin toplama işlemine göre tersine, tersine eşittir diye soruyor. Arkadaşlar toplama işlemine göre tersi neydi? Mesela ikinin toplama işlemine göre tersi eksi ikidir. Eksi beşin toplama işlemine göre tersi artı beştir değil mi? İşaret değiştiriyordu. Bakalım. Şimdi V noktası nedir arkadaşlar? X'in iki, Y'nin sıfır olduğu noktadır. T noktasına bakalım. bir, iki, üç. X'i üç, Y'si eksi birdir. Z noktasına bakalım. bir, iki. X'i eksi iki, Y'si de aşağısı eksiydi değil mi? Eksi ikidir. Buradaki Y noktasına bakalım arkadaşlar. X'imiz eksi iki, Y'miz de nedir? ikidir arkadaşlar. Peki hangisinin toplama işlemine göre tersi? ikinin toplama işlemine göre tersi eksi ikidir. Olmaz. üçün toplama işlemine göre tersi eksi üçtür. Bu da olmaz. Eksi ikinin toplama işlemine göre tersi artı ikidir. Burada eksi iki var. Olmaz. Eksi ikinin toplama işlemine göre tersi artı ikidir. O yüzden Y seçeneği doğrudur. Yani cevap Bursa. Koordinat sisteminde eksenlerin kesiştiği noktaya orijin diyoruz. Orijinimiz burasıdır. Nilüfer koordinat sistemi üzerine bir Türkiye haritası çiziyor. Nilüfer Ankara iline ait noktayı koordinat sisteminde başlangıç noktası olarak kabul ediyor.
Nilüfer babasının görev yaptığı illeri koordinat sistemi üzerinde işaretlemek istiyor. Bu noktaların koordinatları Türkiye haritasına bakarak aşağıdaki gibi tahmini olarak işaretleniyor. Buna göre Nilüfer hangi ile ait noktayı koordinat sisteminde üçüncü bölgeye işaretler? Arkadaşlar koordinat sisteminde birinci bölge burasıydı, ikinci bölge burası, üçüncü bölge burası, dördüncü bölge de burasıydı değil mi? Birinci bölgede x'in işareti artı, y'nin işareti de artıydı. İkinci bölgede x'in işareti eksi, y'nin işareti artıydı. Üçüncü bölgede ikisinin de işareti eksiydi. Dördüncü bölgede x'in işareti artı, y'nin işareti eksiydi değil mi? Yani ikisinin de eksi olduğu bölgeye bakmamız gerekiyor. İkisinin de eksi olduğu yer neresidir? Denizli'dir. Yani cevap Adana. on yedinci soru. Kenar uzunlukları A santim ve B santim olan dikdörtgenin alanı A çarpı B santimetredir. Fatih dikdörtgen şeklinde özdeş iki karton kesiyor. Bu kartonların her birinin alanı on altı x kare eksi altmış dört santimetre karedir. Kartonların kısa kenar uzunluğu dört x eksi sekizdir. Fatih bu dikdörtgenleri aşağıdaki gibi üst üste yapıştırıyor. Üst üste olan bu kısım karesel bölge olup Fatih bu kısmı yeşile boyuyormuş. A B C D noktaları aynı doğru üzerinde olduğuna göre A B artı C D kaç santimdir? Yani bize burayla buranın toplamını istiyor arkadaşlar. Önce biz bunun kısa kenarını vermiş, yani dört x eksi sekiz, sekizi vermiş. Uzun kenarını bulalım. Bunun tamamı on altı x kare eksi altmış dörttü değil mi arkadaşlar? Burada ne görüyorsunuz? on altı x kare eksi altmış dört dört x'in karesi eksi sekizin karesi değil mi? Yani burada iki kare farkı yok mu? Bu da neye eşittir arkadaşlar? dört x eksi sekiz çarpı dört x artı sekizdir. dört x eksi sekiz bir kenarıysa, kısa kenarıysa dört x artı sekiz de uzun kenarıdır. Şimdi bu şekle bakacak olursak kısa kenarlar değişmedi. Burası dört x eksi sekizdir. Burası da dört x eksi sekizdir. Değil mi? Uzun kenarım aslında şu A C, şuradan şuraya kadar olan kısım nedir? dört x artı sekizdir değil mi? Bize ne demiş? Şu bir karedir demiş değil mi? O zaman burası dört x eksi sekiz ise şurası da dört x eksi sekiz değil mi? Tamamı dört x artı sekizdi. dört x artı sekizden dört x eksi sekizi çıkartırsak cevabımız on altı olacaktır arkadaşlar. Demek ki şu kısım on altıya eşittir. E bu da aynı şekilde burası da on altıya eşittir. on altı ile de on altıyı toplarsak cevabımız otuz iki olacaktır. Yani Bursa. Onur arkadaşı Çağ-, Çağla'yla tenis oynuyormuş. Tenis kortu aşağıdaki koordinat sistemine taşınıyormuş. Tenis kortunda filenin ortada olduğu kısım x ekseni olarak kabul ediliyor. Onur'un vurduğu bir top koordinat sisteminde y eşittir üç x eksi altı doğrusu üzerinde Çağla'ya ulaşmıştır. Buna göre Onur'un topa vuruşu aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak modellenmiştir diye söylüyor bize. Arkadaşlar Benim x ve y'yi, yani x ekseninin kestiği yeri ve y ekseninin kestiği yeri bulmam lazım. Bunun için de ne yaparım? Y eşittir üç x eksi altı denkleminde x yerine sıfır yazarım. Y kaç olur onu bakalım. Bakalım y eşittir üç x eksi altı idi. X yerine sıfır yazarsak arkadaşlar burası sıfır olacaktır. Y ise eksi altı. Şimdi y yerine sıfır yazalım. Y yerine sıfır yazarsak üç x eksi altı eşittir sıfır olacaktır. Buradan da x ne olacaktır arkadaşlar? iki olacaktır. Bu da hangi şıkka tekabül ediyor bakalım. Burada sıfıra eksi altı noktası. Bakalım C seçeneğinde gözüküyor. Bu da ikiye sıfır noktası. Bu da C seçeneği. O yüzden cevap C. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durum sayısı bölü tüm olası durum sayısına eşittir. Gökçe türleri şiir, roman ve hikaye kitabı olmak üzere toplam kırk tane kitap okumuştur. Gökçe'nin okuduğu kitaplardan roman sayısı hikaye kitapları sayısından fazladır. Gökçe okuduğu bu kitapların içerisinden rastgele birini seçip arkadaşına hediye ediyor. Arkadaşına hediye verdiği kitabın şiir kitabı olma olasılığı bir bölü beşmiş. Buna göre Gökçe'nin hediye ettiği kitabın hikaye kitabı olma olasılığı en fazla kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şiir kitabı olma olasılığı bir bölü beş değil mi? E, kırk tane kitap var. Biz bunu biliyoruz. bir bölü beşi paydasını ben kırka eşitleyeceğim. Yani sekiz ile genişleteceğim. Buradan da ne olur? sekiz bölü kırk olur. Demek ki şiir kitabım arkadaşlar sekiz tanedir. Başka hangi kitaplarım vardı? Roman kitabım vardı. Bir de hikaye kitabım vardı. Demek ki kırktan da sekizi çıkartırsak otuz iki olur. otuz iki tane roman ve hikaye kitabım var. Bize ne demiş? Roman sayısı hikaye kitabı sayısından fazladır demiş değil mi? Ama hikaye kitabının olmalısının en fazla olduğunu istiyor. Aslında on altı on altı bölüştürebilirdim ama eşit değiller. Roman daha fazla. O yüzden bu on yedi olacaktır. Bu da on beş olacaktır. O yüzden cevabımız on beş bölü kırktır. Sadeleştirirsek bu da üç bölü sekize eşittir. Yani cevap C seçeneği. Aşağıda bir garajın giriş kapısı cebir kareleri ile ifade edilmiştir arkadaşlar. O zaman şu garajın kapısının alanı nedir arkadaşlar? üç tane x karem var. üç x kare artı yirmi iki tane x'im var. Ve yirmi dört tane de ne var? Bir birim var. O zaman bunun alanı bu şekildedir diyebiliriz. Araba geldiğinde kapı yukarı doğru yedi birim açılmıştır. Yani kapının boyu yedi birim kısalmıştır. Eni değişmemiştir diyor soruyor arkadaşlar. bir ve iki durumda dikdörtgen şeklindeki garaj kapısının yüzey alanı hesaplanıyor. Buna göre yapılan hesaplardan hangisi doğrudur diyor soruyor arkadaşlar. Şimdi biz birin alanı, yani şunun alanının üç x kare artı yirmi iki, yirmi iki x artı yirmi dört olduğunu bulmuştuk.
Bakın bunlar gitti. Bunlar eşit değil. Şimdi ikincisinin alanını bulalım. yedi birim yukarı çıktığı için şurada altı birim vardı. Bir birim de buradan gidiyor değil mi? O zaman kalan kısım ne olur? Burası x eksi bir olacaktır. E burası değişmiyor. Yani x eksi bir çarpı x artı x artı x nedir? üç x artı bir, iki, üç, dört. Bunun çarpımı şuranın alanı olacaktır arkadaşlar. Çarpalım. üç x kare artı dört x eksi üç x eksi dört. Yani üç x kare artı x eksi dört olacaktır. Cevabımız Bursa.